Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada doğdum. Şuradan bir... Bunu görmediniz. Şuradan bir ağaç kırayım. Ya. Şunu bir at. Ya abi şunu bir at. Bak. Git benden uzak dur pislik. Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale. Pat. Ne bakın lan? Yani ne çarpıyorum buna? Tüm bunları izledim hale. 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 Minecraft yani Filcraft ve video çekiyorum. Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale. Ha arkadaşlar. Olur. Tüm bunları arkadaşlar abim bana paralı Minecraft indirecek Google'dan. Arkadaşlar olmadı.
Yusuf'un mal tableti internet yok
Ya sus, ya sus. Tabletim mal değil. Neyse arkadaşlar hemen crafting table yapıp ev yapacağız. Tamam. Şimdi crafting table. Şöyle. Şöyle bir kapı. Sonra sandık.